Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Eğitimdeki en önemli şey sizi eğiten kişidir. Hepimiz lise, üniversite ya da yüksek lisans tercihi yaparken ilk dikkat ettiğimiz şey verilen eğitimdir. Düşünsenize, eğitim alacağınız kişinin Albert Einstein olma şansı olsaydı neler olurdu? Eminim içinizden böyle bir ihtimal olmaz bile diyorsunuz. Evet, çok uzak bir fikir gibi geliyor size, biliyorum. Ama aslında bu fikir çok da zor değildi bir zamanlar. Evet, Einstein bizim ülkemizde dersler verip çağı değiştirecek benzersiz fikirlerini bir nesle topraklarımızda, yani Türkiye'de verebilirdi. Üstelik bunu da beraberinde gelecek birbirinden kıymetli kırk bilim insanlarıyla beraber. Her zaman beyin göçünden şikayet ediyorsunuz. İşte şikayet ettiğimiz beyin göçü tam tersi bir zamanlar Türkiye'ye yapılmak üzereydi. Peki yapıldı mı dersiniz? Einstein'ın Türkiye'den haberi bile yoktur diye düşünüyorsunuz ama öyle değil. Einstein Türkiye'ye inanılmaz bir sevgi duyuyordu. Hatta dünya tarihine yön veren önemli isimlerinden Albert Einstein bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Mustafa Kemal Atatürk'e yazdığı mektubu biliyor muydunuz? Hitler bin dokuz yüz otuz üçte başbakanlık görevine başlamıştı. Türkiye bin dokuz yüz otuzlarda Nazi zulmünden kaçan yüzlerce profesör, öğretmen, doktor, avukat, sanatkar ve laborant ile binlerce az veya çok tanınmış kişi ülkeye kabul etmişti. Bu kişiler ülkemize çok değerli bilgiler katmış ve insanlar yetiştirmiştir. Einstein de Türkiye'ye gelmek isteyen bilim insanlarından biriydi. Almanya'daki Yahudi baskısı akıl almaz bir hal almıştı. Bu yüzden Einstein Atatürk'e bir mektup yazdı. Mektubuna ben sadık hizmetkarınız Albert Einstein diye başladı. Peki mektupta tam olarak ne yazıyordu? Einstein Atatürk'ten ülkeye kabul edilmek talebi dışında ne istemiştir sizce? yüz doksan bilim adamı Türkiye'ye gelmişken mektubu yazan Einstein neden Türkiye'ye gelmemişti? Nazilerin hedeflerinden biri Yahudilerin, öncelikle de Almanya'daki Yahudilerin köklerini kazımasıydı. O tarihlerde başlayan Yahudi karşıtı hareketler Nazilerin iktidarı elde etmesinden sonra iyice artmıştı. Bu sebepten birçok Yahudi Almanya'yı terk etmeye başlamıştı. Ayrılma hazırlığı yapan Yahudiler arasında dünyanın önde gelen bilim adamları da vardı ve Albert Einstein de onlardan biriydi. Berlin Üniversitesi'nde hocalık yapan ama kısa bir müddet sonra artık ders veremeyeceğini anlayan Einstein bin dokuz yüz otuz üç ilkbaharında Almanya'dan ayrıldı. Fransa'ya geçti ve Paris'te bir kolejde hocalık yapmaya başladı.
Aynı zamanda Nazi tehdidi altında bulunan Musevilerin himayesi maksadıyla Yahudi Nüfusu Koruma Grupları Birliği ismini taşıyan ve kısa adı O S E olan bir kurum oluşturuldu. Birliğin merkezi Paris'teydi ve şeref başkanlığı için Albert Einstein seçilmişti. Fakat ne yazık ki hala Almanya'da çok sayıda Yahudi bilim insanı bulunuyordu. Einstein onları Nazi baskısından kurtarmayı çok istiyordu. Bunun üzerine düşündü ve sonunda onları kurtarmak için bir çözüm yolu buldu. Albert Einstein, O S E'nin şeref başkanı sıfatını kullanarak Ankara'ya bir mektup gönderdi. Einstein, Türkiye Cumhuriyeti Bakanlar Kurulu Başkanlığı'na yani Başbakanlığa hitaben son derece nazik bir dille yazdığı mektupta Almanya'daki bazı kanunlar dolayısıyla çok sayıda Alman bilim adamlarının mesleklerini icra edemez hale geldiklerinden yakınıyordu. Mektubu ise tam haliyle şöyleydi. Ben sadık hizmetkarınız Profesör Albert Einstein. Ekselansları, Almanya'dan kırk profesörle doktorun bilimsel ve tıbbi çalışmalarına Türkiye'de devam etmelerine müsaade vermeniz için başvuruda bulunmayı ekselanslarından rica ediyorum. Sözü edilen kişiler Almanya'da halen yürürlükte olan yasalar nedeniyle mesleklerini icra edememektedirler. Çoğu geniş tecrübe, bilgi ve ilmi liyakat sahibi bulunan bu kişiler yeni bir ülkede yaşadıkları takdirde son derece faydalı olacaklarını ispat edebilirler. Ekselanslarından ülkenizde yerleşmeleri ve çalışmalarına devam etmeleri için izin vermeniz konusunda başvuruda bulunduğumuzu tecrübe sahibi, uzman ve seçkin akademisyen olan bu kırk kişi birliğinize yapılan çok sayıda başvuru arasında seçilmişlerdir. Bu bilim adamları hükümetinizin talimatları doğrultusunda kurumlarınızın herhangi birinde hiçbir karşılık beklemeden çalışmayı arzu etmektedirler. Bu başvuruya destek vermek maksadıyla hükümetinizin talebi kabul etmesi halinde sadece yüksek seviyede bir insani faaliyette bulunmuş olmakla kalmayacağı, bunu ülkenize de ayrıca kazanç getireceğini ümidi ifade etmek cüretini bulunuyorum. Ekselanslarının sadık hizmetkarı olmaktan şeref duyan Profesör Albert Einstein. Kendisi dışındaki kırk bilim adamının refahını düşünerek böyle bir teklif yapan, hem dünya tarihine hem de dünya bilimine yön veren Einstein'ın mektubu nasıl bir karşılık aldı dersiniz? Einstein mektubu yazdığı sırada Başbakanlık makamında İsmet Bey yani ismet inönü vardı. Belgenin üzerinde yer alan ve İsmet İnönü'nün el yazısıyla olan notta anlaşıldığına göre İnönü dokuz Ekim günü mektubu Maarif Vekaletine yani Milli Eğitim Bakanlığı'na havale etmişti. Milli Eğitim Bakanı o tarihte Reşit Galip Bey'di. Albert Einstein mektubunun alt kısmında ve yan tarafında el yazısıyla üç madde halinde yazılmış bazı notlar bulunuyordu. Teklif mevzuatı kanuniyemizle değildir. Bunları bugünkü şartlara göre kabule imkan yoktur şeklindeki ifadelerden teklifin bakanlık tarafından ilk aşamada kabul edilmediği anlaşılıyor. Peki ama neden reddedilmişti? Tam kırk profesör, üstelik büyük bilim adamı Einstein'ın ricası olmasına rağmen.
Bu konudaki yaygın görüşlerden birisi Türkiye Cumhuriyeti'nin Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya ile ilişkileridir. İddiaya göre İsmet İnönü'nün Yahudileri reddetme nedeni Almanya ile ters düşmeye korkmasıdır. Bir diğer gerekçe olarak giderek yükselen Yahudilik karşıtlığıdır. Bu problem özellikle de Atatürk'ün ölümünden sonra belirginleşmiştir ve Türkiye Cumhuriyeti en azından Yahudilere karşı genel bir mesafe koyma politikası gütmeye başlamıştır. Atatürk bu kararı öğrenince hemen harekete geçmiş ve karara müdahale etmiştir. Talep reddedilmişti fakat buna rağmen Einstein istediği kırk bilim insanı değil yüz doksan Alman bilim insanı Atatürk sayesinde Türkiye'ye gelmişti. Mustafa Kemal Atatürk bu bilim insanlarını Dolmabahçe Sarayı'nda konuk olan İran Şahı şerefine verilen bir ziyafete davet etti. Hepsiyle tek tek görüşüp hoş geldiniz dedi. Hatta bu davette İran Şahı'nın dişlerini tedavi eden Profesör Kontrbeç de vardı. Göz hekimi Joseph Igersheimer ise Şah için yeni gözlük reçetesi yazmıştı. Yabancı bilim adamlarının okullarda eğitim vermeye başlamasıyla birlikte Türkiye'de üniversite konusunda büyük reformlar oluşmuştur. Darülfünun kapatılıp İstanbul Üniversitesi'nin açılmasıyla tıp, fen, edebiyat, hukuk ve iktisat fakültelerinde yabancı bilim adamları çalışmaya başlamış ve büyük başarılara imza atmıştı. Yabancı bilim adamları sayesinde öğretim programları çağa uygun bir hale gelmişti. Bu dönemde üniversite kütüphanesi büyük ölçüde genişlemişti ve ders kitaplarının kalitesi ve sayısı da artmıştı. Ayrıca bu dönemde bilimsel çalışmalar dışında birçok asistan ve öğretim üyesi de bu bilim adamları tarafından yetiştirilmiştir. İstanbul Üniversitesi'nde çalışan profesörlerin Türkiye'de beş ve daha fazla kitabı yayınlanmıştır. Alman hocalar yazdıkları kitaplar ve çevirilerle birlikte kütüphanelerin kitap sayısının artmasında önemli bir rol oynamıştır. Bunun dışında dünya çapında önemli bilimsel eserlerin Türkçe'ye kazandırılması sağlanmıştır. Bu profesörler tarafından yazılan Türkçe eserler de mevcuttur. Tam iki yüz elli iki adet kitap çeviri, telif eser üniversiteye yayın olarak bilim camiasına kazandırılmıştır. Einstein Türkiye'ye gelmemişti ama neden Türkiye'ye gelmemişti? Profesör Doktor Münir Ülgür Einstein ile görüşme fırsatı bulmuştu. O zamanlar Amerika'ya giden Münir Ülgür Einstein ile görüşmenin imkansız olduğu düşünüyordu. Ama Einstein onunla görüşmeyi seve seve kabul etmişti. Hemen kabul etmesinin nedeni Münir Ülgür'ü Atatürk'ün bir evladı olarak görmesiydi. Konuşmaları sırasında Atatürk'ü kastederek siz biliyor musunuz? Dünyanın en büyük liderine sahipsiniz demişti. Üniversite reformu sırasında Atatürk'ün kendisinin de Türkiye'ye gelmesini istediğini söylemiş ve arkadaşlarım hep oradaydı ama burada imkanlar çok fazla olduğu için burayı tercih ettim demiştir. Einstein'ın Türkiye'ye duyduğu saygı ve Atatürk'e olan sevgisi bir Türk'le bile karşılaştığındaki tavrından anlayabiliyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.